Bak bak bak, bot değil bu, görüyor musun? Silahın arkasına koymuş. Koşuyor, gördün mü? Gördüm adamı bu arada. <laughs> Sıkıntılıymış adamın ismi. Sıkıntılı. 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 Sen kime ateş ediyordun bakayım buralarda? Kime bakıyordun? Nereye gitti lan o? Oğlum deli gibi sürüyordu. Oya birinden kaçıyordu. Bak tahmin ettim aga. Tahmin ettim aga. Birinden kaçıyordu bu ya. Belli yani. Susturucuyla ateş ediyor bir de. Gözleyelim bakalım. Lan kaçtı ya. Lan kaçtı derken kaçar mı oğlum bu? Burada takip. 79 gün boyunca takip etmişsin bu arada kankam. Eyvallah. Kankam çok yerini belli ettin ama sen ya. Oha. Şimdi kim? Kankam var. Misafirimiz mi var? Oo, drop'a gitmiş misafirimiz. Kankam sen git al onu, git al. Sen git al onu bakayım. Alıyor musun? Oha. Oo, sen kimsin bakayım? Oğlum Maximilian geldi lan. Eski Maximilian geldi bu arada la. İsmail Hakkı Kaya hoş geldin kankam benim. Kankam benim hoş geldin adam. Aman ana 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 ölme ölme ölme. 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 Oğlum ben ne yaptım sana? Ateş etmedim, bir şey etmedim. Sen niye geldin bana? Arkalamaya gelmiş. O da haklı. Bu da haklı. <laughs> M4'le de Red Lot'la da vurmazsın ya. Nerede bu? Ucuzcu. <laughs> Öyle zaten. Neredesin lan? Şimdi bunlar ikili fight'a girdi. Ben hemen pushlayayım biraz. Çok iyi be. Az önce buradaki bana ateş eden adam galiba bu. Adamı lootlayayım ya tekrar. Derken dikkat edelim ama ya. <clears throat> Şuraya bir sis atayım ben, dikkat dağılsın. Aga adam önümde.
Yallah lobi ya, hadi bakayım. Son mermi de aldım bu arada onu da. Win gelir mi? Gelir valla. Belli olmaz. Ben beni kaç gün takip ediyorum. Drop mu? Drop mu girdi oyuna? Drop mu var yayında? Adam MK almış ama biz MK almayalım ya. Gerek yok. Şu adamın seti 3 müydü acaba ya? Ben bunu vurdum da. Şu anda vay çakal vay. Bu adamı bulutlamış biliyor musun? Ben öldürdüm, bulutlamış. Neyse, enerjileri alalım abi. Enerji içeceklerini. Bu araba benim hedef olmama neden olur. <clears throat> Uzaklaşayım hemen. Pozisyon değiştirelim. Bizim mekandan gelen olacak mı diye bakayım. Var mı lan orada? Sanki bir koştu gibi gördüm buradan ama. Bu oyunda şu ana kadar şimdi iki kişi arabayla öldürdüm. Arabayla giderken öldürdüm. Bak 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 bak, çakalı gördünüz mü? Yerden kalktı. Kalktı, gördünüz mü? Yılanı gördünüz mü? Yat aşağı bakayım geri, sen yat bakayım, yat yılan. Bak bak yatıyor, görüyor musunuz? Ya oğlum gördüm seni, gördüm. O kadar mı ezik bir yılansın? Oha, alan ortasındayım lan. Arkam gelmese win gelir ya sanki. Sona kalmış yatıyor adam. Oğlum Kar 98 kullanmak nasip olmadı ama. Ya büyük ihtimal burada da adam var ya. Bu depoda falan var mı adam? Ya bir pardon. Allah, arkadan mı yedik? Tahminlerimizin tam tersi çıktı ya. Ama sen kankam bize gelmek zorunda kalacaksın ki. Buralardan çıkmasın da diğeri. Hadi lan.
Bak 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 çakala bak. Gördü abi beni. Gördüm onu, gördüm onu. Oldu lan. Bombam bitti ya. Bak bomba atacağım. Çaktırmayın. Ne zannedecek? Bomba zannedecek, kaçacak. Lan Scar almışım ben. Scar almışım ya. Ya bombayı keşke atmasaydım ya. Üf, alanı da ona verdi. Arkadan da gelse biri sıkıntı ya. İlk başta arkadakini halledeyim de. O adam mı vardı orada? Sanki burada biri var. İnan ki birisi var orada sanki. Kayanın arkasındakini bak şimdi nasıl vuracağım, iyi izle. <laughs> Elinde bomba. Öldü. Elinde bombayla öldü. Elinde bomba ile öldü. Enerjimizi fullleyelim. Scar'ı ben ne ara almışım? Ben onu anlamadım ya. Abi bence şu adam burada ya. Öyle gördüm ben az önce. Bak. O değil mi? La vallahi sanki. Allah. Bak baba yılan seni yılan. Var mı lan bomban? Ki. Canımı fullleyeyim. Bomba gelmezse iyidir. Bana gelmesin bomba. Arkama düştü. Sıkıntı yok. Var mı bomban başka? Yallah lobiye kankana selam söylemeyi unutma diyeceğim ama kankan yok ki, tek başına girmişsin. <laughs> Bombayı nasıl kullanacağım? Bombayı nasıl atacağım ya? Hadi atamıyorum. Easy game, easy life. <laughs> Reis sıkıntı yok ya. Biz sabit dursak da bu adamı alırız her türlü. Güzel bir